Arkadaşlar bugünkü sunum önemli. Toplantıdaki notlarınızı bana iletirseniz sevinirim. Toplantıyı da başlattık ama Samet Bey.
Ya kusura bakmayın. <laughs> Malum İstanbul yani mega kent değil mega köy ha? <laughs> Klişedir ama yapılır.
Hoş geldiniz Samet Bey, sorun yok, buyurun.
Hoş buldum, hoş buldum.
Oo kanka yakışmış, hayırlı olsun.
Vallahi mi ya? Ya ben çok emin olamadım.
Yok yok çok güzel. Aynı gömleğin beş çizgilisi bende var. Çok kalitelidir kumaşı falan. İyi günlerde kullan.
Gömlek. Ya <clears throat> Özgür. Bak bakayım bana şöyle. Ha? Değişiklik görmüyor musun?
Kanka vallahi yakışmış diyorum ya. Yalan mı söyleyeceğim?
Samet Bey hazırsanız başlayalım.
Hazırım tabii Sinem Hanım. Hı? Ya kusura bakmayın. Yeni de. Alışamadım daha tam.
Ne yeni Samet Bey, anlamadım.
Evet, başlayalım sunuma. Kübra Hanım buyurun. Ya arkadaşlar siz bende bir değişiklik fark etmiyor musunuz ha? Ha?
Kilo mu aldınız?
Ha?
Gömlek gömlek. Beş çizgilisi bende var.
Özgür kalbini kırarım.
Ben bir değişiklik görmüyorum. Saçlarınızı mı kestirdiniz?
Saç mı?
Spor mu yapıyorsunuz?
Gaz mı var?
Jawline.
Yok, boyum uzadı Meral Hanım. Boyum. Evet, sunum.
Bu ne birader?
Abi şu kutuları üst üste dizmeye çalışıyorsun. En tepeye gelirsen tableti alıyorsun.
E yap.
Öyle kolay değil işte. Olmuyor yani, zor bayağı. Al işte.
Anladın mı? Çekil bakayım açık. 1 lirayla mı?
1 lira.
Allah Allah. En üstte.
Ha. Bak bak hep aynı şeyi yapıyor işte. Adamı sinir etmeye çalışıyor bu. Hasta eder adam.
Allah Allah. Yapılır aslında da. Hep aynı yerde tekrar şeyi düşürüyor ya.
Vallahi abi adamı deli eder bu. Bence sen de kendini fazla kaptırma da 1 lira 1 lira geçirir böyle.
Oğlum sen tanımıyorsun beni. Bende çelik gibi irade var lan. Bak tableti alıp gidiyorum şimdi, izle. Şimdi sana kim arıyor?
Kuru göt diyor.
Aç kulağımı koy.
Tufan bir şey diyeceğim.
Söyle canım.
Canım mı? Kumar mı oynuyorsun?
Yo, ne alakası var?
Ya neyse ne. Ya bunlar benim bıyık bıraktığımı anlamadı.
O ne demek ya?
Ya bilmiyorum fark etmediler bile ya. Silik miyim ben?
Yok yok ondan değil. Şimdi bıyıkla olacak iş değil o sadece, tamam mı? Yani sende bir değişiklik olduğunu biliyorlar, anlıyorlar ama ne olduğunu bulamıyorlar değil mi?
Aynen ya. Biri cavlan mavlan bir şey dedi ya.
Tamam, şimdi şöyle yapacaksın. Az konuş, mağrur görün, tamam mı? Bilge biri olduğunu anlasınlar.
Aa.
Fatih Kısa Parmak gibi.
Aynen bir tanem.
Tufan sen kesin kumar oynuyorsun ha. Kumar oynarken böyle salak salak konuşursun.
Ya ne alakası var Çiçom ya? Hadi öpüyorum öpereceğiz. Kapatayım. Para var mı sende bozuk?
Bana kadar var abi.
Tamam ben bankamatiğe gideceğim. Tamam mı? Hemen geliyorum. Sen burada dur kardeşim. Hemen gelirim hadi.
Abi telefon.
Sende kalsın. Buradan ayrılmayacağına emin olmam lazım.